Hiç gerçekten yaşıyor musunuz diye merak etmeyi bıraktınız mı? Ya da sadece akışı takip ediyor musunuz? Nietzsche, çoğu insanın gözleri açık uyuduğunu, asla sorgulamayan rutinlere sıkıştığını söylerdi. Ve belki de siz onların arasındasınız, bilmeden. Ama bir yolu var. Cesaret, berraklık ve illüzyonları kırma isteği gerektiren biri. Bugün, Nietzsche'nin bilinç uyanışı olarak adlandırdığı şeyi ve bunun neden hayatınızdaki en önemli dönüm noktası olabileceğini keşfedeceksiniz. Nietzsche için, bilinçli olmak sadece etrafınızda olanları algılamak değildir. İçinizde olanları görmektir. İnançlarınızı sorgulamak, gerçeklerinize meydan okumak ve hazır cevapları kabul etmemektir. En çok öğrendiklerini tekrarladıkları, kendileri için düşünmekten korktukları bir sürü ahlakı içinde yaşadığımıza inanıyordu. Ona göre, farkındalık mağaradan çıkmaya cesaret ettiğinizde başlar. Başkalarının beklediği gibi yaşamayı bırakıp kendi gerçeğinizi oluşturmaya başladığınızda. Nietzsche vicdanı bir yük olarak görüyordu. Aynı zamanda özgürlüğün anahtarı olarak görüyordu. Çünkü düşünmek acıtıyor. Ama dönüşen bu rahatsızlıktır. Nietzsche, insanı akılla ya da mutluluk arzusuyla hareket eden biri olarak değil, daha derin, daha ilkel ve çoğu zaman görünmez bir şeyle, güç istenciyle hareket eden biri olarak görüyordu. Peki bu ne anlama geliyor? Ona göre bu arzu, birçoklarının yorumladığı gibi, yalnızca başkalarına hükmetme arzusu değildi. Daha varoluşsal bir şeydi bu. Bizi büyüten, yaratan, dönüştüren ve kendi sınırlarımızı aşmamızı sağlayan içsel dürtü. Bizi duranlıktan çıkarıp, bizi özgün kılan şeyleri aramaya iten güç budur. Ancak gerçek hayatta bu isteğin saf bir biçimde ifade edildiği pek görülmez. Çocukluğumuzdan beri kalıpları takip etmeye şartlandırılıyoruz. İtaat etmek, sessiz olmak, toplumsal beklentilere göre kendimizi şekillendirmek, nasıl olmamız gerektiğini belirlemek. Sonuç? Gerçek irademize göre değil, dışarıdan gelen onaya göre yaşamaya başlarız. Nietzsche, modern insanın en büyük sorununun bu olduğunu söylüyor. İnsan, içsel gücüyle, kendi başına karar verme yeteneğiyle bağlantısını kaybetmiştir. Yapmalıyım, suçluluk, karşılaştırma gibi duyguların ağırlığı altında yaşıyoruz ve en hayati içgüdümüzü, yani gerçekte olduğumuz kişi olma içgüdümüzü bir kenara bırakıyoruz. Nietzsche'nin önerisi radikal ama özgürleştiricidir. Kendin ol. Ama bu cesaret ister. Maskelerden kurtulma cesareti. Kendinle filtresiz yüzleşmek. Anlamak gerekir ki, çoğu zaman iyi seçimler dediğimiz şeyler, aslında gerçekte olabileceğimiz kişiden vazgeçmenin kabul görmüş versiyonlarıdır. Nietzsche sizin uyum sağlamanızı istemiyor. O senin uyanmanı istiyor.
Acıdan kaçınmanın neredeyse bir yaşam misyonu haline geldiği bir çağda yaşıyoruz. Küçük yaşlardan itibaren rahatsızlığın olumsuz bir şey olduğu, ortadan kaldırılması, uyuşturulması ve görmezden gelinmesi gerektiği öğretilir. Ama Nietzsche tam tersine inanıyordu. Onun için acı, yaşama engel değildi. Bu, bilincin yoluydu. Sizin bakış açınıza göre kriz anları, başarısızlık anları, kayıp anları, yalnızlık anları aslında kendi derinliklerimize açılan portallardır. İşte her şeyin çöktüğü bu istikrarsız zeminde en önemli sorular ortaya çıkıyor. Hayatımla ne yapıyorum? Gerçekten istediğim bu mu? Neden kendimi sabote ediyorum? İllüzyon perdesini yırtan rahatsızlıktır. Bizi otopilot modundan çıkarıp içimize bakmaya zorlayan şey acıdır. Nietzsche şöyle demiştir: Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Ve bu sertlik veya soğukluk anlamında bir güç değildi. Bu, fırtınayı atlatmış ve onunla dans etmeyi öğrenmiş birinin gücüydü. Acının yolculuğun bir parçası olduğunu, korkulması veya ortadan kaldırılması gereken bir şey olmadığını anlayan birinden. Ona göre acının kutsal bir rolü vardır. Gizli olanı açığa çıkarır ve seni kendine geri çağırır. Öyleyse bir dahaki sefere dünya parçalanıyormuş gibi hissettiğinizde, durun. Nefes almak. Ve unutmayın, Nietzsche, acının berraklığın başlangıcı olduğuna inanıyordu. Hiç durup kendinize şu soruyu sordunuz mu? Düşüncelerinizin kaçı gerçekten size ait? Yoksa hayatınız boyunca duyduğunuz fikirleri hiç sorgulamadan tekrar mı ediyorsunuz? Nietzsche, insanların çoğunun düşünmediğini, sadece itaat ettiğini söylemiştir. Kültüre, dine, ahlaka, örf ve adetlere uyar. Kukla gibi yaşıyorlar, seçim yaptıklarını sanıyorlar ama aslında görünmez bir senaryoyu takip ediyorlar. İşte eleştirel düşüncenin gücü burada devreye giriyor. Nietzsche göre gerçek özgürlük istediğini yapmak değil, kendin için düşünmektir. En derin kesinliklerinize bile güvenmeme cesaretine sahip olmaktır. Her zaman doğru kabul edilen bir fikre bakıp şunu sormak: Gerçekten mi? Sorgulamayanların yönetilmeye mahkum olduğuna inanıyordu. Ölü gelenekler, miras alınan korkular, kullanışlı gerçekler tarafından kontrol ediliyoruz. Bu nedenle Nietzsche için özgür zihin, huzursuz zihindir. Hazır cevapları kabul etmiyor. O dürter. O araştırıyor. İtaatin zindanından ziyade şüphenin ızdırabını tercih eder. Ve bize bıraktığı tetikleyici şu: Ebedi gerçekler olmadığı gibi, mutlak doğrular da yoktur. Bu basit ve vurucu cümle yaşam biçiminizi tamamen değiştirebilir. Çünkü gerçekten düşündüğünüzde, kendinizi özgürleştirirsiniz. Ve bu özgürlük tüm içsel dönüşümlerin temelidir. Sadece dışarıdan değişmek yeterli değil. Nietzsche sizden içeriden değişmenizi istiyor ve bu şüphe duymakla başlar. Hiç aynı hayatı, tıpatıp aynı hayatı, sonsuza dek tekrar tekrar yaşamayı hayal ettiniz mi? Nietzsche, ebedi dönüş adını verdiği yoğun bir zihinsel egzersizi öneriyor.
Şunu soruyor. Ya tüm hayatınız, seçimleriniz, sevinçleriniz ve acılarınız tekrar tekrar yaşansaydı? Bu fikri kabul edebilir misiniz? Bundan memnun olur muydunuz? Bu düşünce sadece tuhaf bir teori değil, gerçekten önemli olan şeyleri düşünmeye yönelik güçlü bir davettir. Nietzsche kendinize şu soruyu sormanızı istiyor. Sonsuza dek tekrarlanmaya değer bir hayat mı yaşıyorum? Eğer cevabınız hayırsa, değişim zamanı gelmiş demektir. Ebedi dönüş, kendinize karşı dürüst olup olmadığınızı, kendi değerlerinize göre yaşayıp yaşamadığınızı ya da sadece akışına mı bıraktığınızı gösteren acımasız bir ayna gibidir. Ve işte daha derin bir ders. Hayatın anlamı geçici mutluluklar aramakta değil, sonsuza dek tekrar yaşamayı kabul edeceğiniz kadar değer verdiğiniz bir varoluş yaratmakta yatar. Nietzsche için bu, gerçek bir amaç inşa etmek anlamına gelir. Toplum, din veya olması gereken tarafından dayatılan bir amaç değil, sizin cesaret ve tutkuyla yarattığınız bir amaç. Bizi kendimizin yaratıcısı, kendi varoluşumuzun sanatçısı olmaya davet ediyor. Dolayısıyla, ebedi dönüşü hayal ederek daha yoğun, daha gerçek ve daha sorumlulukla yaşama dürtüsünü bulabilirsiniz. Ve böylece Nietzsche bize, önceki bölümde gördüğümüz düşünme özgürlüğünün, eylemde bulunma özgürlüğüne dönüştüğünü gösterir. Sen bir kukla değilsin. Hikayenizin yazarı sizsiniz. Nietzsche bize, yaşamda her şeyi hareket ettiren temel güç olarak güç istenci fikrini sunar. Ama sakin olun, mesele sadece başkalarına hükmetmek veya kendi iradenizi dayatmak değil, tam tersi. Güç isteği, büyüme, sınırları aşma, kendini özgün ve yaratıcı bir varlık olarak ortaya koyma arzusudur. Sizi öğrenmeye, yaratmaya, kendinizi yeniden keşfetmeye iten enerjidir. Nietzsche göre her yaşam biçimi bu iradeyi ifade eder. İster ışığı arayan bir bitki, ister anlamı arayan bir insan olsun. Ve bunu anladığınızda, varoluşun zorluğunun çatışmadan veya mücadeleden kaçınmak değil, onu daha büyük olma sürecinin bir parçası olarak benimsemek olduğunu anlarsınız. Güç arzusu, engelleri düşman olarak değil, büyüme fırsatları olarak görmenizi sağlar. İnsan ruhunun sıradanlıktan ve konformizmden yükselmesini sağlayan şey budur. Dolayısıyla bu yaşamsal güç, Nietzsche'nin amor fati dediği şeyle doğrudan bağlantılıdır. Kader sevgisi, hayatın tüm yönleriyle, iyisiyle kötüsüyle tutkuyla kabullenilmesi. Olanları kabul edip, koşullarınızı dönüştürmek için irade gücünüzü kullandığınızda, dolu dolu yaşarsınız. Ve gerçek özgürlük budur. Sınırların yokluğu değil, sınırlar içerisinde kendini yeniden icat edebilme yeteneği. Nietzsche'nin derin düşüncelerini keşfettikten sonra geriye şu soru kalıyor.
Bütün bunları günlük hayatınızda nasıl pratiğe dökebilirsiniz? Nietzsche sadece fikirlerini anlamanızı değil, aynı zamanda özgünlük, cesaret ve özgürlükle yaşamanızı ister. Değişmez görünen her şeyi sorgulayarak başlayın. İnançlarınızı, alışkanlıklarınızı, korkularınızı. Başkalarının sizin için çizdiği yolu değil, kendi yolunuzu inşa etmek için eleştirel düşünceyi kullanın. Ebedi dönüşü düşünün. Yaşadığınız hayatı sonsuza kadar yaşamayı kabul eder miydiniz? Değilse, bunu değiştirmek için şimdi hangi seçimleri yapabilirsiniz? İktidar iradesinin sizi büyümeye ve kendinizi aşmaya yöneltmesine izin verin ve kaderinizi, zorluklarına rağmen sevmeye, amor fati'yi kucaklayın. Gerçek özgürlük budur. Hayatınızı sorumluluk, tutku ve özgünlükle yaratmak. Ve eğer bu yolculuktan keyif aldıysanız, düşünce ve yaşam tarzınızı değiştirecek daha fazla içerik görmek için kanala abone olmayı unutmayın. Hiçbir haberi kaçırmamak için zili aktif hale getirin ve birlikte büyümeyi ve özgürleşmeyi hedefleyen bu topluluğun bir parçası olun. Dönüşümünüz burada başlıyor. Size katılalım mı?